Sıkıntı yok zannedersem. Evet değerli arkadaşlar, mutlu akşamlar, mutlu haftalar diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Oğuz. Bugün yine Bitcoin'deki son durumu sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Yine kendi görüntümü koyamıyorum. Işıksal bir problem var. Yarından itibaren düzelttiğimiz zaman tekrar görüntümüzü de sağ alt köşede koymuş olacağız sizler için. Şimdi mevcut görüntü itibariyle baktığımız zaman Bitcoin'de iki haftalıkta bir satım sinyali geliyor ama yani can sıkıcı bir satım sinyali değil. Çünkü herhangi bir uyumsuzlukla gelmiyor. Yani burada bir negatif uyumsuzluk vesaire bir durum yok. E bunun haricinde belki hani e, buradaki görüntüyü alıp da bu bir gizli ayı uyumsuzluğu diyenler olabiliyor mesela işte. Yani buradaki momentuma baktığın zaman daha elli üçteyken altmış iki bindeymiş ama tekrar elli bire gelmiş, fiyat daha otuz bin dolarda diyenler var ama atlanılan bir nokta bu tepe zaten uyumsuz bir tepe. Yani burada bir uyumsuzluk geldiği için ayı uyumsuzluğu zaten burada düşüş başlamıştı. Yani o yüzden uyumsuz bir tepeyle bunu kıyaslamak ne kadar doğru? Açıkçası bunu bir düşünmek gerekiyor. Onun haricinde iki haftalık tabloda ben şu anda herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Haftalık tabloya baktığımız zaman da tabii ki ister istemez ifade etmiştik zaten yirmi sekiz bin dolarlara kadar düşüşün devam edebileceğini. Tabloda biraz ona doğru gidiyor gibi gözüküyor. Yani yirmi sekiz bin dolara kadar düşmeyi isteyen bir görüntü varmış gibi geliyor bana. Keza altı günlükte de yani şöyle bir yirmi sekiz bin iki yüz yirmi sekiz bin dolar aralığına kadar düşüş devam edecekmiş gibi gözüküyor. Tablolar itibariyle konuşuyorum. Yani günlük tabloda biliyorsunuz yirmi dokuz bin doların altına kapanış yapmasını beklemiyorum. Ümit ederim böyle bir kapanış da olmaz. Ee, çünkü yanılmak da istemiyorum bir taraftan ama yanılırsak da bizim için çok önemli değil. Bu arada sekiz saat kaldı üç günlük tablonun kapanmasına. Bugün kapanış geliyor satım sinyaliyle. Bu gece kapanışı itibariyle yüzde on beş daha nakite geçeceğiz değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Toplam nakit miktarımızı yüzde kırk beş, içeride olduğumuz miktarı da yüzde elli beş seviyelerine getireceğiz. Bunun da bilgisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun haricinde iki günlük görüntüye baktığım zaman tablo üzerinde bu da yine destek alanına gelmiş. yirmi sekiz bin altı yüzler bölgesi hem günlükte hem de iki günlükte önemli hareketli ortalama destek alanları. Hareketli ortalama dediğimizde D B S I yani Dual Band Strength Index, ikili bant güç endeksinin e, ortalamalarında bir destek alanına tekabül ediyor. Zaten buraların kaybı günlük bazda bize fiyatın yirmi yedi bin dolara, iki günlük bazda aynı şekilde ikisinde de hem günlükte hem de iki günlükte yirmi yedi bin dolara kadar düşebileceğini gösteriyor.
O yüzden ben buraların altında kapatmasını beklemiyorum. Yani fiyat yirmi sekiz bin dolara kadar düşse de buraların altında kapatmayacak. Bana göre yirmi dokuz bin doların da altında kapatmayacak ama yani teknik tablo açısından belki e, yirmi dokuz binin bir kademe altı yirmi sekiz bin beş yüzler civarında kapatabilir. Yani önemli olan burada yirmi sekiz bin doların altında kapatmaması. Yani teknik açıdan baktığınız zaman benim şahsi fikrim yirmi dokuzun altında kapatmayacağı ama velev ki kapattı ve yirmi sekize indi. Arkadaşlar önemli olan yirmi sekiz bin doların altında günlük kapatmaması. Yani başımıza sıkıntıyı bu açar. Çünkü bakın mevcut tabloda zaten tamamlanmış bir beşli Elliott sayımı var arkadaşlar. Zaten bakın bir, iki, üç, dört, beşi tamamladık. Yani buradan olası bir A B C düzeltmesi mesela, değil mi? Mevcut görüntüde baktığınız zaman böyle bir A B C düzeltmesinin önümüzdeki dönemlerde geliyor olmasındaki kilit seviye burası. yirmi sekiz bin dolar. Yani buranın kaybı böyle bir görüntü, yani kaybetmesek bile, yani buradan tekrar otuz bin dolara dönsek bile hala oradan da tekrar bir geri dönüp yirmi beş bin dolara kadar düşme durumumuz var. Ama buna rağmen yirmi sekiz bin doları kaybettiğimiz an arkadaşlar sıkıntı başlar. yirmi beş bin dolarlara, hatta belki bana göre yirmi iki bin dolarlara kadar bile bir düşüş gerçekleşebilir. Ha burada e, trend nerede değişir? Genel bazda haftalık görüntüde. Yani trend de arkadaşlar yine yirmi beş bin doların altında değişir. Ümit ederim de böyle bir şey de olmaz. Yani yirmi beş bin doların altında net yirmi bin dolara düşer bu görüntü. Ama trend orada değişir gibi gözüküyor bana. Uzun vadeli trendten bahsediyorum. Yani orta uzun vadeli trend yirmi beş bin doların altında değişir. Ama onun haricinde kısa orta vadeli trendin değişme seviyesi yirmi sekiz bindir. Buranın kaybı yirmi beş bini getirir. Ve mevcut tablo üzerinde baktığınız zaman ilk nakite geçtiğimiz yer olan yirmi dokuz bin dokuz yüzden velev ki diyelim yirmi beş bin dolara kadar bir düşüş geldi. yüzde on beşlik bir düşüş gelmiş olacak arkadaşlar. Yani bu görüntüleri de yabana atmayalım. Tamam, ben her ne kadar bir kademe daha yükseliş otuz altı otuz sekiz bin dolar beklesem de, ki zaten bakın burada işaretlemişim gözüküyor. Mevcut görüntüleri değerlendirirken her ihtimalin bulunduğunu unutmamak lazım. Bakın böyle bir beşli sayım var. Yani yarın öbür gün bu beşli sayım bizim başımıza sıkıntıyı getirebilir. Yani büyük düşüş, hep bahsettiğimiz çok büyük bir düşüş bekliyorduk. Yani ortalama olarak nereden baksanız yarı fiyatına, değil mi? Mesela yarı miktarda, daha doğrusu yükselişin yarısını geri alacak şekilde bir düşüş bekliyorduk. İşte bu eğer mevcut zirveler buradan gelecekse yirmi bin dolarlara kadar olabilecek olan veya otuz altı otuz sekiz binden gelecekse yirmi iki yirmi üç bin dolara kadar düşebilecek olan bir görüntüden bahsediyorduk. Yani mevcut durumda buradan da gelebilir. Yani ben otuz altı otuz sekizden bekliyorum. Yine aynı fikirdeyim ama dikkatli olun arkadaşlar. Bakın ben bugün bir kademe daha nakite geçiyorum. Beni çok ilgilendirmez. Yani ben E, stratejim bana ne söylüyorsa bunu yapmaya gayret gösteriyorum. Onun haricinde farklı bir şeye çok odaklanmıyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Bir bakalım momentum tabloları neler söylüyor. Yani size söyleyebileceğimiz ciddi şeyler var mı? Yani iki günlük tablo negatife geçmiş. İyi değil tabii ki. Üç günlük de zaten geçmişti. Yani dört günlük ve beş günlük pozitifte. Bu güzelken altı günlük böyle çok sınırda duruyor. Yani bu da her an negatife geçebilir. Tabii ki bunun negatife geçmesi kötü olur arkadaşlar. Yani ciddi anlamda elimizi zayıflatır. Yukarıya doğru hareketin devamı açısından bunlar görüntüyü de zayıflatıp düşmesine sebep olabilirler iyice daha düşük seviyelere. Şimdi burada evet ifade etmiştik. Yine hala belki bir pozitif uyumsuzluk ihtimali burada söz konusu e, olabilir. Ama şu anda herhangi bir alım sinyali veya farklı bir durum yok. Zannedersem de burada yirmi dokuz bin dört yüzler geçirmediği müddetçe çok bunları da göremeyecekmişiz gibi geliyor. Zaten hani nakitte olduğum kısımla şu an itibariyle yüzde otuz, bu gece kapanışı itibariyle yüzde kırk beş nakitte, yani nakitte olacağım miktarı zaten ben yirmi dokuz bin dört yüzler geçilmeden bunun bir lirasıyla bile tekrar alım yapmam arkadaşlar. Bunun bilgisini sizlerle paylaşayım. O yüzden buradaki seviyeleri takip ediyor olacağım. Yani günlük bazda ümit ederiz yirmi sekiz bin beş yüzlerin altında teknik tablolar açısından kapanış yapmaz. Yoksa doğruca yirmi yedi bin dolarlara kadar bile bir geri çekilmenin burada başladığını görebiliriz. Yani burada takip etmekte yarar görüyorum. Bana göre yine dediğim gibi yirmi dokuz bin doların altında günlük kapatmayacak. Fiyat şu an her ne kadar da yirmi dokuz bin doların altında olsa da gece kapanışına doğru bunun toparlanacağını düşünüyorum. Ama dikkatli olmakta yarar var. Böyle bir kapanış gelirse yani artık ufaktan yirmi sekiz binler, hatta belki yirmi sekiz bin beş yüzlerin altındaki kapanışta yirmi yediler bizim için e, takip edilmesi gereken seviyeler. Yani yirmi dokuz bin ile yirmi sekiz bin beş yüz. Buranın altındaki kapanış, yani fiyat yirmi sekiz bin dolara düşecek diyoruz ya arkadaşlar, yani buraya ki buraya yapacağı düşüşü de yirmi sekiz bin beş yüzün altında kapatmadan yapması lazım. Yani <clears throat> yirmi sekiz bine kadar fiyat düştü, ha iyi zaten tamam biliyorduk buraya kadar düşeceğini dememek lazım. Yani yirmi sekiz bin beş yüzün altında kapatarak buraya düşerse yirmi yedi bin dolara kadar geri çekilebilir. Yani bilginiz olsun. Ha dediğim gibi genel bazda fiyatlar hani uzun vadeli trendlerde seviye bellidir. Yani burada gelip de fiyat ortalama olarak baktığınızda yani yirmi beş bin beş yüzün altında kapatmadığı müddetçe orta uzun vadeli bu trend değişmeyecektir.
Yani burada en azından ilk trendin değişebileceği emaresi yirmi sekiz binin altındaki haftalık kapanış. Yani bu olmadığı müddetçe böyle bir emare olmayacak. Hadi diyelim bu oldu. Tamam, yirmi beş bin beş yüze kadar düşeriz böyle bir şey olursa. Ama yirmi beş bin beş yüzün altında kapatmadığımız müddetçe buradaki trendde herhangi bir değişiklik olmaz uzun vadeli. Yani işte burada arkadaşlar şimdi bakmayın, yani biz siz böyle sizin karşınıza çıkıp konuşuyoruz ama yani burada herkesin yatırım felsefesi farklı. Herkesin alsat felsefesi farklı. Yani biz burada konuşuyoruz ama belki size çok saçma geliyor olabilir söylediğimiz şeyler. Mantıksız da geliyor olabilir. Böyle tek tek vadeleri anlatıyoruz. Hangi vadede neyin ne olabileceğini belki anlamıyor da olabilirsiniz. Ama biz biraz daha işte herkese yardımcı olmak odaklı bakmaya çalışıyoruz. Yoksa sadece kısa vadeli odaklananlara veya uzun vadeli odaklananlara dönük bir analiz yaptığımız zaman diğer zaman, zaman aralıklarına bakan arkadaşlarımız anlamıyorlar. Biz de hepsi için bir açıklayıcı olmaya çalışıyoruz. Yoksa başka türlü bu piyasalarda işlem yapmanız çok zor. Yani sizin kendi yatırım anlayışınızı belirleyip ona uygun bir stratejiyle aslında hareket etmeniz lazım ama mevcut e, görüntü itibariyle ülkemizde çok fazla bu şekilde hareket eden kimse yok. Şimdi gelelim Bitcoin'in dört saatlik görünümüne. Yani burada herhangi bir uyumsuzluk var mı? Belki bir normal bir pozitif uyumsuzluk söz konusu olabilir. dört saatlikte hatırlayacağınız üzere buradan ne bir short pozisyon alın ne de long pozisyon alın. Hiçbir pozisyon almayın. Spot alım yapmak veya long pozisyon almak istiyorsanız fiyatların yirmi sekiz bin altı yüz ile yirmi sekiz bin beş yüz civarına kadar gerilemesini bekleyin diye ifade etmiştik. Yani şu an fiyat ufaktan geliyor buralara, bilginiz olsun. yirmi sekiz bin yedi yüzlerde şu anda mevcutta fiyat. Buralara geldiğinde dediğim gibi long pozisyon ve işte spot alım yönlü hareketler e, burada oluşturabilirsiniz. Oldukça mantıklı olur. Ama pozisyonu nerede kapatırsınız? yirmi sekiz bin dört yüz seksen. Buranın altında olası bir dört saatlik kapanışla spot aldığınızda satarsınız. Long pozisyonunuzu da kapatırsınız. Sizin için böyle bir e, işlem setup'ı burada oluşabilir. Onun haricinde zaten short pozisyonu sadece yirmi sekiz bin beş yüzün altındaki dört saatlik kapanışla değerlendirebilirsiniz. Onun haricinde tabloda short pozisyon açmak için herhangi bir nokta yok. En son hatırlayacaksanız saatlik bazda long pozisyon alabilirsiniz diye ifade etmiştik ama fiyatın buradan yirmi dokuz bin iki yüzlerin ilk hedefimiz, ikinci hedefimiz de yaklaşık yirmi dokuz bin altı yüz yedi yüzler <clears throat> olduğundan bahsetmiştik. Burada ilk hedefe ulaştıktan sonra saatlik bazda, ki bura direnç alanıydı, buradan geri geldi ve aslında e, yine aynı şekilde bizim ifade ettiğimiz gibi destek alanı olan yirmi dokuz bin doların altındaki saatlik kapanışta short pozisyon da oluşturabilirsiniz. Hedef de burada aynı şekilde yirmi sekiz bin yedi yüz ve akabinde yirmi sekiz bin beş yüz bölgesi olacaktır. dört yüz seksen beş yüz bölgesi olacaktır diye ifade ettiğimiz bu sefer ikinci işleme döndü piyasa. Yani burada teknik olarak baktığınız zaman ilk long pozisyon nispeten başarılı oldu ve dönüp ikinci short pozisyonunda mevcut görüntü itibariyle şu anda başarılı bir şekilde ilerliyor olması tabii ki oldukça güzel bizim adımıza. Çünkü bizi izleyenlerin para kazanabildiğini çok net görüyoruz. Şimdi burada, e, hangi türlü bir işlem açılabilir diye soran arkadaşlarımız için öncelikle söyleyeyim. Short pozisyon açılmaz. Sadece yirmi dokuz bin, özür diliyorum yirmi sekiz bin yedi yüz kırk doların altındaki saatlik kapanışta belki bir short pozisyon düşünebilirsiniz. Onun harici, özür diliyorum, e, buranın altındaki kapanışta çıkacak şekilde veya short pozisyona dönecek şekilde bir long pozisyon dü-, düşünebilirsiniz. Onun haricinde başka türlü buradan bir short pozisyon falan alınmaz. Mevcutta bu işlemi yapabilirsiniz veya fiyat bekleyeceksiniz. yirmi sekiz bin dört yüz seksen beş yüzlere gelince buradan da tekrar bir long pozisyon deneyebilirsiniz. Veya işte fiyatın bekleyeceksiniz yirmi sekiz bin dokuz yüz elliye gelmesini ki buradan short açasınız. Veya yirmi sekiz bin dört yüz seksenin altındaki saatlik kapanışlarla belki onu gördükten sonra bir short işlem açabilirsiniz. Yani işlemleri bu şekilde sizin için tek tek açıklıyorum neyi nerede yapabileceğiniz durumunu. Siz buna göre artık kendinize uygun olan işlemi buradan seçersiniz. Geçtiğimiz dört saatlikte yine Red Blood Diamond gelmişti biliyorsunuz. Kırmızı kan elması demek. E, göstergemin en sert satım sinyali. Burada yine daha önce üçüncü kez geldiğinde tabloların kötü gözüktüğünü ve yirmi sekiz bin beş yüzlere kadar olan düşüşün başladığını ifade etmiştik. Bakın bu onaylandıktan sonra fiyatlar yirmi sekiz bin beş yüze kadar düştü. Burada da aynı görüntü var. Sanki yine yirmi sekiz bin beş yüze kadar düşecek zaten muhtemelen de. yirmi sekiz bine kadar olan düşüşü bile bunun başlattığını mevcut tablo üzerinde görebiliriz değerli arkadaşlar. Ama teknik seviyeler kaybedilmediği müddetçe lütfen herhangi bir long veya short işlemi açmayın. Yani açarken de çok dikkatli olun. Böyle bir durumun varlığından sizleri bilgilendirmek istiyorum. Onun haricinde yani bir belki dört saatlikte dediğim gibi normal bir uyumsuzluk olabilir ama onun haricinde saatlikte işte gizli pozitif uyumsuzluk, normal pozitif, buna benzer herhangi bir görüntüyle şu anda karşılaşmadığımı bilmenizi istiyorum. Bitcoin'i bu şekilde noktalayarak şöyle böyle hızlı bir şekilde Amerika'daki endekslere bakacağım. Sonra devam edeceğiz. Zaten short sinyali gelmişti. İşleme girmemiş olan arkadaşımız varsa hala deneyebilir. dört bin dört yüz elli üzeri günlük kapanışla S and P beş yüzde bir short pozisyon deneyebilirsiniz. Hedefte dört bin dört yüz civarı olacaktır. Onun haricinde Nasdaq tarafında da aynı şekilde bir short pozisyon deneyebilirsiniz. Yani burada hedef olarak isterseniz on beş bin iki yüz ve on beş bin ikisinden birini alabilirsiniz. Yani on beş bin dört yüz yirmi üzeri günlük kapanışla stop olacak şekilde Nasdaq'ta da bir short pozisyon deneyebilirsiniz. Dow Jones'ta da bir long pozisyon deneyebilirsiniz. Burada otuz beş binin altındaki günlük kapanışlarla çıkacak şekilde bir long pozisyon deneyebilirsiniz. Hedefiniz otuz beş altı yüz elli ve ikinci hedefiniz de otuz yedi bin seviyesi olacaktır. Bunun haricinde Russell iki binde hala bir long pozisyon için giriş şansınız var. bin dokuz yüz ellinin altındaki günlük kapanışlarla stop olacak şekilde, short'a dönecek şekilde buradan mevcutta bir long pozisyon deneyebilirsiniz. Bunun da hedefi iki bin yedi seviyesi olacak. İlk hedefi ve ikinci hedefi de iki bin yüz kırk seviyesi olacaktır. Sadece sizlere işlemleri söyledim. Bunun haricinde dolar endeksinde ne olup ne bittiğine şöyle bir bakacak olursak gizli ayı uyumsuzluğu çalışıyor gibi gözüküyor ama yetmez. yüz bir nokta yedinin hızlı bir şekilde altında günlük kapatmamız lazım. Yoksa çok yeterli bir görüntü olmaz. Bunu yapabilirsek çok şahane olur. Zaten gizli ayı uyumsuzluğu gelmiş. Satım sinyali de geliyorken oldukça müthiş olur. E buradan zaten direkt eğer gelip yüz bir nokta yedinin altında kapatabilirsek direkt olarak geleceğimiz yer ilk etapta yüz bir ve yüz seviyesinden sonra bence direkt olarak doksan dokuzlara kadar gelecektir. Yani yüz bir, yüz doksan dokuz yapacak bir şey yok. Aslında bunların aralıkları dolar endeksinde cidden çok uzak aralık da böyle birer birer inince, e, çıkıp her birinde bir destek söylüyor gibi bir şey demek değil tabii ki. Mesela doksan dokuzdan sonraki destek doksan yedi nokta dörtte duruyor yani. Böyle düşünebilirsiniz. Böyle denk gelmiş. E, rotamızın bu olacağını düşünüyorum. Ama şu anda yüz bir nokta yedi üzerinde kaldıkça hala bir tehdit içerdiğini de sizlere ifade etmem gerekiyor. Euro dolarda herhangi bir henüz tekrar bir gelen alım sinyali yok. Altında herhangi bir şu anda gelen alım sinyali olmadığını ifade etmem lazım. E bunu böyle noktalıyorum. Tabii ki kafanızda soru işareti olabilir. İşlemleri Quantfury'den yapıyoruz. Grubumuz da var. Ücretsiz katılabilirsiniz. Hadi gelin bir Quantfury'yi tanıyalım. Sonra diğer endekslerle devam edelim. Son bir buçuk yıldır Quantfury'yi kullanıyorum. Quantfury beş yıllık geçmişi olan bir broker firması. Sebebine gelince birinci sebebi işlem ücreti ve komisyon olmaması. Bunu ilerleyen dakikalarda avantajlarından göstererek bahsedeceğim. İkinci sebebi sadece kripto paraların olmaması. bin beş yüzden fazla hisse senedi var. Yaklaşık yirmi tane endeks ve emtia vadeli işlemi var. kırk dört tane E T F var ve yirmi beş tane de forex çifti var. Mobil uygulamalar bulunuyor. Hem Apple cihazlar için hem Android cihazlar için. Hemen gelin panelleri göstererek bu avantajlardan bahsedelim. Bir buçuk yıllık süre zarfında işlem ücreti ve komisyonlardan bin yedi yüz elli dört dolar tasarruf ettirmiş Quantfury bana. Bakın burada zaten siz de görebilirsiniz. Siz de zaten kendi panellerinizde işlem yaptığınızda bunu göreceksiniz.
Gerçekten çok büyük bir para. Yani bugün Türkiye şartlarına baktığınız zaman elli bin lira gibi para yapıyor. O yüzden Quantfury'nin bu özelliğini çok seviyorum. Panellere şöyle bakacak olursak bakın işlem kısmında paneller oldukça kullanışlı, oldukça basit. Direkt olarak mesela burada girdiğiniz işlemleri görebiliyorsunuz portfolyo kısmından. Direkt olarak buraya mesela hisse yazdığınızda hisse senetleri karşınıza geliyor. Mesela kripto yazdığınızda direkt olarak karşınıza kripto paralar geliyor. Vadeliler yazdığınız zaman karşınıza vadeliler geliyor. Emtia yazdığınız zaman bakın buraya emtialar, emtialar. İşte E T F yazdığınızda E T F'ler, Forex yazdığınızda Forex'ler direkt olarak web sürümünde karşınıza geliyor. TradingView panelleri var. Hem web sürümünde hem de mobil cihazlarda direkt olarak burada TradingView'dan analiz yapar gibi dilediğiniz kadar gösterge koyarak ve ilgili araçları kullanarak analizinizi yapıp buna göre işleme girebilirsiniz. Hadi gelin şimdi bir de para nasıl yatırılır, işlem hesabı nasıl oluşturulur bunlara bakalım. Para yatırma çekme bildiğiniz gibi klasik yöntem. Burada spot cüzdanı seçiyorsunuz. Daha sonra ilgili birimi seçtikten sonra buradaki listeden direkt burada yükleme yap kısmında cüzdan adresini alıp çekmek istediğiniz borsadaki çekim adresi kısmına yapıştırıp paranızı çektikten sonra paranız direkt olarak buraya geliyor. Para geldikten sonra burada transfer yap sekmesi açılacak. Ben de şu anda bütün para işlem hesabında olduğu için burada bakiye yok, gösteremiyorum. Transfer yap kısmından siz de benim gibi paranızı işlem hesabınıza aldıktan sonra bakın burada geleceksiniz, işlem gücü belirleyeceksiniz. Bu işlem gücü minimum bin dolar olarak belirlenebiliyor. O yüzden en az elli dolar göndermeniz lazım. Çünkü maksimum çarpan yirmi. Ha bu elli doları siz yirmi ile çarpıp bin dolarlık buraya işlem gücü aldıktan sonra bu işlem gücü içerisinde mesela beş yüz dolar kullanabilirsiniz. Ne kadar göndermiştiniz? elli. Ne kadar işlem yapıyorsunuz? beş yüzlük otomatikmen on çarpana düşmüş oluyor. Burada bunu tamamen siz kendiniz belirliyorsunuz. Yani kullanımı oldukça basit. Çekerken de tam tersini yapıyorsunuz. Mesela geliyorsunuz burada para işlem hesabındaysa gelip buradan para birimini seçtikten sonra spot cüzdana transfer ediyorsunuz. Burada miktarı belirleyip ondan sonra da gelip burada yine aynı şekilde para bu sefer spot cüzdana düşüyor. Gelip buradan çekim yap kısmından paranızı çekebiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki davet koduyla veya videonun altında görmüş olduğunuz davet kodu tek oyla KriptOğuz davet koduyla kayıt olduğunuz zaman tek sefere mahsus yapacağınız işlem için üç dolarla iki yüz elli dolar aralığında rastgele bir ödül kazanacaksınız. Bunu çekip kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra sizi ücretsiz işlem yaptığımız Telegram grubuna alacağız. Bunun için de yine aynı şekilde açıklama kısmındaki linkten ilk etapta ana grubumuza gelin. Orada bize bildirdikten sonra diğer gruba geçişinizi sağlayacağız. Şimdi hadi gelin yayınımıza veya videomuza devam edelim. İyi seyirler. Şimdi dominans tarafı henüz daha böyle bizim hoşumuza gidecek şekilde gözükmüyor. Yani yüzde ellinin hala üzerindeyiz. Yani buranın altına bir an önce inip günlük kapanışı yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde bizim için çok bir şey ifade etmiyor. Yani şu anda mevcut hedefte zaten yüzde elli bir ile yüzde elli iki. Özellikle yüzde elli ikiyi ümit ediyorum geçmeyiz. Yani burada hızlı bir şekilde yüzde ellinin altına inmemiz lazım. Yoksa görüntü şu anda sıkıntısız gözüküyor. Tamam, belli başlı belki uyumsuzluk emareleri burada var. Mesela özellikle bir gizli ayı uyumsuzluğu emaresi. Fiyat çok aşağıda ama neredeyse momentum aynı seviyeye gelmiş bile. Yani evet tabii gizli ayı uyumsuzluğu ihtimalleri var ama bir satım sinyali yok veya şu an başka bir şey olmadığı için direkt böyle değerlendiremiyorum. Others Dominance için e, bak baktığımız zaman günlük tabloda güzel bir haberimiz var. Dünkü hareket fake'miş arkadaşlar. Yani çok dünkü dediğim, yani dün değil ondan önceki günkü yapmış olduğum videoda gözüken o büyük mum bir fake'miş arkadaşlar. Yani sistemsel bir hata olmuş. O yüzden de özür diliyorum. Yani benden kaynaklanan bir hata değilmiş. Ben de ona istinaden bir analiz yaptım ama e, orada hatalı bir veri aktarılmış e, grafikler üzerine. O yüzden de e, bizim yanlış analiz yapmamıza sebep olmuş. Others Dominance şimdilik fena gitmiyor. Yani e, hala bir satım sinyali falan vermemiş. Mesela o gün öyle bir mum gözüküyordu ki arkadaşlar. Yani şöyle bir mum gözüküyordu. Videoyu izleyenler hatırlayacak. Bakın şu boyda bir mum gözüküyordu. Artık o da nasıl oldu anlık olarak, nasıl bir sistemsel hata yaşandı onu da bilemiyorum. Yani şu an Others Dominance fena gitmiyor. Yeter ki burada her zaman ifade ediyorum. Yani şu anda mevcut tabloda yüzde dokuz nokta dokuz ile yüzde on nokta iki seviyesi. Yani buraları geçebilirsek artık önümüz çok açılacak. Yani hem burada Others Dominance'da nereden baksanız bakın. Yani iki yıllık, bir, bir buçuk yıllık bir düşen trende kıracağız. Hem de nereden baksanız yani bu yılın Mart ayından beri altında olduğumuz bir seviyenin nispeten Tobo'ya benzer bir yapıyla bakın yani önce dipler alçalıyordu, şimdi yükselmeye başladı değil mi? Yani şöyle bir çanak yapısı diyebilirsiniz veya başka bir şey. Böyle bir yapıyla üzerine çıkacağız. Oldukça iyi olur. Yani bu derinliği kopyalar diye düşünüyorum. Yani yapı olarak nasıl yükselir tabi onu bilemiyorum ama ya buradaki derinliği kopyalar. Yani anlatmak istediğim şu. Eğer burada yüzde on nokta ikiyi özellikle geçebilirsek yani potansiyel hedefimizin yüzde on üç olması işlem bile değil. Ha, önümüzdeki dönemde şöyle bir görüntü görebileceğimizi düşünüyorum. Yani eğer Bitcoin buradan bir otuz altı otuz sekiz bin dolara giderse bence arkadaşlar bu yapı tamamlanacak bakın. Zaten burayı gösteriyordu az önceki formasyon hedefinden de neredeyse. Bakın şöyle bir görüntüyü gördükten sonra o beklenen muhteşem altcoin rallisinin geleceğine inanıyorum. Yani şuralarda falan bir tobo oluştuktan sonra ki bakın burada yani zirvemiz yüzde yirmilerde. Yani buralar henüz daha yarısındayken bir de yani altcoin'lerin pazar ağırlığını iki katına çıkarmaları oldukça müthiş hareketlerin oluşmasına sebep olacaktır diye düşünmemek işten bile değil. Ee, iyi bir yükseliş gelebileceğine inanıyorum. Yeter ki buradaki hareket bu şekilde sürsün. Belki direkt de yükselebilir. Hiç o dönüp sağ omuzu da yapmayabilir tabii. Bu izleyip göreceğimiz bir şey. Onun haricinde şöyle baktığım zaman e, sadece burada bazı durumlar var. Mesela işte haftalık markette Total'in e, Red Blue Diamond vermesi oldukça can sıkıcı. Total ikinin, e, özür diliyorum, Total üçün. Bir de Total ikiye bir bakalım, aynı görüntü var mı? Maalesef aynı görüntü burada da var. Yani sadece buradaki görüntüler biraz can sıkıyor. Yani Ethereum ve Ethereum'un hariç olduğu diğer altcoin'lerin market büyüklüğünde ciddi bir düşüş. Ha, bu şöyle olabilir. Eğer bu sinyal fake olmayacaksa, yani gerektiği gibi çalışacaksa Bitcoin'den daha az düşebilirler. Yani böyle bir görüntü olabilir. Şimdi Bitcoin dominansında gizli ayı uyumsuzluğu emareleri var. Tabii henüz bir satım sinyali veya onaylanmış bir görüntü yok. E, Others dominance şimdilik fena gözükmüyor. E, mevcut tablo itibariyle. Yani demek ki bu, hele ki bir de on nokta ikiyi geçebilirsek orada, demek ki yani bir sonraki büyük düşüşte altcoin'ler o kadar fazla yara almayacak gibi bir görüntü karşımıza çıkabilir. Ama tabii bunu söylemek için henüz erken, biraz daha bazı görüntüler oluşsun. Ondan sonra söylenecek bir şey varsa rahat rahat çıkar söyleriz. Bir bakalım totalde var mı aynı şey? Allah'tan totalde yok. Totalde olsa bu Bitcoin'in de çok sıkıntılı bir görüntü verdiğine işaret edecekti. Daha büyük bir problem oluşacaktı bizim için. Yani burada baktığım zaman Ethereum desteğe geliyor ufaktan. Zaten ifade etmiştik bin yedi yüz seksen beşe kadar düşeceğimizi. Burayı kaybedersek bin altı yüz seksenler hedef olur. Ümit ederiz burayı kaybetmeyiz. Yoksa bin dört yüz ellileri bile konuşmaya başlarız. Yani Ethereum için bin sekiz yüz elli dolarlar geçirmeden çok alım yapılmasını önermiyorum. altı bin üç yüzü bir türlü geçemedik. Ethereum bugün geri dönmüş gibi gözüküyor. Maalesef kötü gözüküyor Ethereum Bitcoin grafiği de. Yani altı bin üç yüz Satoshi'nin üzerine atmamız gerekiyor. Bunu yapmadığımız müddetçe bu görüntü kötü bir görüntü, büyük düşecek bir görüntü. Üstüne de söylenecek çok fazla bir şey olduğunu düşünmüyorum diyerek bu videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım faydalanmışsınızdır. Eğer faydalandıysanız, beğendiyseniz beğen butonuna destek olmayı düşünebilirsiniz, yapabilirsiniz. Bununla birlikte video ile alakalı fikirlerinizi, eleştirilerinizi lütfen açıklamalar kısmında belirtin. Sonraki videolarımızı izlemek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar, bol kazançlar efendim.